Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Stick War Legends oynuyoruz. Tekrardan oynuyoruz çünkü çok güzel izlenme aldı. Şu anda bir günde altmış dokuz izlenme var. Sizin zamanınızda artık ne zaman izlerseniz bilmiyorum. O zamanlar kaç izlenme olur onu da bilmiyorum. Bayağı iyi izlenme bana göre. Arkadaşlar abone olmuşsunuz. Çok teşekkürler. Ben bu sefer sonsuz ölülere gireceğim. Yeni oyun. Çılgın. Endless Death. Animasyonları izleyin bilmeyenler için. Böyle bir animasyon devam ediyor. Güzel bir animasyon. İstesem atlayabilirim. Sağ üstte alt, atla yazıyor. Çadır yapıyorlar. Ben bu animasyonu biliyorum. Altın bulmuş. Büyücünün üstüne şimdi zombi atlayacak. Okçular vuracak. Bak. Bakın arkadaşlar vurdu. Oradan başka zombiler de çıkıyor. Isırıyorlar onları. Kaçanlar kaçıyor işte. Öyle bir animasyon. Hadi. O şu turuncu şeyi şuraya. Okçu yaptım. Burada lazım oluyor. Taktiğimizi biliyorsunuz. Bunun aynısını zombilerde kullanacağız. Zombiler çıkarsa tabii. Ah, vuramadım. Aha, ne yazdım? Yavaş hareket eden ölü kalabalıklı ölü kalabalıklarıyken güçlüdür. Yavaş kafa vuruşuna karşı zayıf. Böyle. Kafadan bakın tek yedi. Doğru. Yalan değilmiş. Zaten ben yalan olmadığını biliyorum da. Sizin için bir bakalım dedim. Gelenin kafasına headshot atacağım arkadaşlar. Aa, kaç. Hop. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarını beğeneceğim. Tabii kötü şey yazmazsanız, siz zaten yazmazsınız. Ben size güveniyorum.
Bakın bütün zombileri kaynatıyoruz burada. Ben çalışıyorum, diğerleri hiçbir şey yapmıyor. Yanlış mıyım? Hoppa. Aa, headshot atamadım. Dibime geldiler. Hoş. Zombilere hoş diyen ilk insan olabilirim. Köpeklere hoş denir ya, ben zombilere dedim. Allah Allah. Kafayı yedim sanırım. Ama kafamı yesem kafam olmazdı. O yüzden beynimi yemiş olabilirim. Kazandık. İlk geceyi atlattık arkadaşlar. Fulle fulle fulle. Hop, duvar dördük. Oh. Süper. Evet. Asker. Burada asker çok önemliydi sanırım. Ve davranmayalım. Bekle, şey bu. Okuyorum. Çürüyen bedenlerinden zehirli parçalar fırlatan yavaş hareket eden ölü tedavi etmek için zehirlenmiş birlikleri garnizon götürür. Zamanla zehir hasarı verir, yavaş menzilli diyor. Okçu yap. Okçu yap. Okçu lazım çünkü. Bakın bakın, zehir atıyorlar oradan. Ben size ok atacağım, bekleyin. Siz, sizin zehiriniz varsa bizim de okumuz var değil mi arkadaşlar? Yalan değil. Bakın oklarımız var. Zehirleri fırlatın siz, fırlatın. O zehirler bizi işten... Baksanıza bir sürü okçumuz var. Bakın iyi çalışın, vururum yoksa şöyle. Headshot. Ama tabii ki de kendi adamımızı vurmak olmadığı için istediklerini yap. Bak iyi çalışın ha. Okçular da hasar veriyor, ben de vuracağım. Anam, normal zombiler falan da geldi. Sonra hepsi birleşip oluyorlardı değil mi? O kadar hatırlamıyordum işte. Hep okçu yaptım. Haydi saldırın aslanlarım. Bakın. Çok güzel olmuyor mu bu? Saldırıyorlar hep.
Zehirle fırlatamazlar. Fırlatırlar ama daha az olur. Görüyorsunuz ne biçim vuruyoruz. Öldüm. Benim zombi, benim okçum öldü. Aha! Öldü. Siz bittiniz. Hmm. Aha. Şey almayacağım, gerek yok. Duvar örelim. Bunda sandığımsa hep kılıççı yapmam lazım. Tabii önce bir bekleyelim ya. <gasps> Sandığım çıktı. Bir şey yazıyor. Bu ölüler rastgele yerlerden, topraklardan çıkar. Bazen ordunun arkasından bile gelebilirler. Beklenmedik yerlerden çıkar. Çıkarken üstündeki bitkilere hasar verir. Kafa vuruşlarına karşı zayıftır. Bu kadar. Ay, acil kılıççı lazım. Okçulara bakın. <laughs> Habire toplandılar ya. Okçular çok komik. Hii, çıktı. Gidin. Sizle uğraşamayacağım. Bakın bakın çeteye bakın. Zıplıyorlar bir de. Vay. Bazıları rastgele yerlerden çıkıyor. Bazıları böyle geliyor. Bazıları sanırım zehir fırlatıyordu. Ben ne yapacağım? Hmm. Hazır mısınız ordu? Saldırın! Dak da dık da. Saldırın ordum, saldırın. Aferin ordum. Haydi aslanlarım. Oo, beni devirdi zombi. Saldırın. Arkadan gelenleri almaya çalışıyorum şu an gelenleri. Tam geri çekilebilirsiniz artık. Bak kaşınma, headshot'ı yersin. İyi misiniz orada? Değilseniz de bilmiyorum artık. Zombi ısırdı o kadar siz. Oo, bizim okçular işe yarıyor arkadaşlar. O kadar okçu yani bilerekten almadım. Acaba vursam mı? Zombi kardeş, zombi kardeş. Hadi öl ya. Acaba ölmesem mi merak ettim. Bana saldırırsan ölürsün. <laughs> Bana saldıramadan öldüm. Hii, saldırdı azıcık ha. Bu geceyi de atlattık. Kaçıncı gecede hiç hatırlamıyorum. Bakarız şimdi. Arkadaşlar gece dörtteyiz.
Duvarları falan ben yapıyorum. Aha geliyorlar. Baksanıza. Zehir falan fırlatıyorlar ya. Biraz okçu yap. Lazım okçular arkadaşlar. Kılıççılar da lazım. Yapsınlar. Arkadaşlar sürü toplanıyor. Bittik. Şaka. Biz bitmeyiz. Biz Anadolu çocuğuyuz. Bitmeyiz. Okçulardan şöyle hazırda bekliyorum. Bakın gelirse saldırın ha. Saldırmazsanız bozuşuruz arkadaşlar. Geldiği gibi saldırın, tamam mı? Eğer saldırmazsanız bozuşuruz cidden. Orduya uyarımı da yaptım. Saldırın! Haydi aslanlarım. Oo, havada vurdum adı. Haydi aslanlarım, bastırın bastırın, öldürün onları, öldürün. Tabii ki de oyundan. Oo, headshot atıyorum. Bizimkiler de headshot atıyor. Çok iyi. Ama bizimkiler zehirlendi. Çok sıkıntı bir şey bu arada zehirlenmeleri. Ah be, zehirlendiler. Reklam çıktı, o yüzden durduruyorum. Arkadaşlar reklam bitti, geldim. Çok güzel izlenme oldu videolar ya. Orduya bakın. Okçular yapsam veya bekleyelim. Duruma göre. Zombiler daha çıkmadı. Acaba neden? Lan! Zıplıyorlar. Yaklaştığında üzere. Kılıççılar. Gelin kılıççılar. Çok ihtiyacım var size. Hop, hemen hızlı olsun. Kılıççılara çok ihtiyacım var. Durumu gördünüz. Bu arada ordunun tamamını doldurdum. Bakın sağ üstte görüyorsunuzdur. elli de elli de oldu. Oldu.
Saldırın. Atlıyorlar bakın, dikkat edin. Anam bizim ordudan öldüler bile. Bir kişi öldü. Diğerleri şu an sağlam. Sağ üstten görebiliyorum cephaneyi. Kaç kişi falan var. Ben şu an yeniliyorum. O yüzden elli oldu. Bakın ölmeyin. Tek bir kişi öldü ya. O da madenci ne yapsın, yazık. Hayır, madenci ne yapabilir ki, değil mi? Madenci almamız lazım bizim. Hemen durdur.